Gir oraya. Ah geliyorum bekle.
Aşkım.
Gel bana doğru. Gel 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 gel. Şu karaya doğru ilerle bunların içinden geçip, tamam mı? Seni takip edecekler şimdi. Karaya doğru ilerle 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 ilerle. <laughs> İlerle. Heh, seni takip edecekler. Seni takip edecekler. Gir oraya. Ah geliyorum bekle.
Aşkım. Çık. Bakamıyorum da ya. Çık artık. Ne oldu?
Girdiğimiz baka bak ya. Allah'tan var ya. Dur şimdi ben kendimi kurtardım.
Yanıyorsun.
Altındaki piçi öldüreceğim. Tamam şimdi Başak bana doğru gel. Dön bana doğru. Oh be. Gel şimdi aşkım.
Aşkım canın az. Ha düzelmiş.
Bak durmak istediğinde oltayı kaydır. Tamam mı?